Hababam Sınıfı hatasındaki bu filmi fark etmiş miydiniz? Filmin ilk serisinde bilgi yarışmasına öğretmen rolünü oynayan Ayşe Gruda, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filminde öğrenci olarak rol alıyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada.
Yeni beden hocası Necdet, Badi Ekrem'den ölümüne gıcık kapar. Bu sahnede de bunun en bariz örneğini seyirciye gösterir.
Puh sana! Ama o surat sende ne arar? Çekil karşımdan, gözüm görmesin! Alçak herif! Suratla bir patlatayım! Hocam ne oldu? Galiba elim kırıldı. Ama body'yi de akladım.
Çerçeveyi bariz bir şekilde yumrukladığını görmemize rağmen bir sonraki sahnede olduğu gibi duruyor. Sınıfın okuldan atılma kararının alındığı bu sahneyi hepimiz biliyoruz. Mahmut Hoca Semra öğretmeni son kez dinlemek için çağırırken bakalım neler oluyor.
Seni içeriden çağırıyorlar kızım.
Peki Hafize Ana.
Kızım, her şey senin dilinin ucunda. Gel vazgeç şu inadından. Büyüklük sende kalsın, affediver evlatlarım.
Kadraja açıkça giren bu ışık Ertem Eğilmez'in gözünden kaçmış olsa gerek.
Dört halka.
Battal Gazi ipte kayarken akıllıca bir hamleyle kılıcın sapını kullanıyor. Ama dikkatli bakacak olursak da bir şey gözümüze takılıyor.
Şakir otobüste kazayla gardırop Fuat'ın üzerine İstanbul'a götürdüğü yoğurdu dökünce Fuat Şakir'e bir yumruk atmak ister ama yoğurt kovasını deler. Sahnenin öncesinde kovaya dikkatli şekilde bakıyoruz ve kovanın aslında önceden delinmiş olduğunu görüyoruz. Kova Fuat'ın elinden kurtulup uçar ve otobüs şoförünün kafasına geçer. Sonraki sahnede otobüsü dışarıdan görürüz. Şoför önünü göremediği için otobüsü kullanmakta zorlanmaktadır. Ama yönetmen film çekerken bir kaza olmasın diye kovaya göz yeri açtırmış. Delik rahatlıkla görünüyor. Yine Sakar Şakir filminde Kemal Sunal tuvalet sırasında önünde bekleyen gardırop Fuat'ın şapkasını işiyor. Fuat şapkayı kafasına geçirince haliyle sırılsıklam oluyor. Ardından Şakir'i kovalamaya başlıyor.
Ana Kurban Can Kurban oyuncuları yıllar içindeki değişimi.
Sizi bu sefer Hababam sınıfının en akılda kalan sahnelerinden birine götürüyoruz. Okuldan kaçmak için binbir yola başvuran Hababam bu sefer de tünel kazmayı kafaya koyuyor. Şaban üstümüz bahçıvan kulübesi dese de aslında Mahmut Hoca'nın odasına çıkıyor. Bir dakika, Mahmut Hoca'nın odası mı? Hani şu odası ikinci katta olan Mahmut Hoca.
Ben size ön bahçede top oynanmayacak demedim mi?
Hocam o geçen seneydi.
Geçen seneki bütün yasaklar bu sene içinde geçerlidir.
Aşağı doğru kazıp yukarı doğru çıkmak. Yapsa yapsa Hababam yapardı zaten.
Şabanoğlu, Şaban filmindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde Halit ve Şaban elmas ararken Halit yatağın içine düşüyor. Gördüğünüz gibi yatağın içinde kendisinden başka sadece yastık ve battaniye var. Ama hemen sonraki sahnede Şaban kenardan çıkıyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada
Kemal Sunal'ın başrolünü oynadığı Üç Kağıtçı filminde sahneler arasında Sabahat Işık'ın kıyafeti değişiyor.
Kel Oğlan! Keloş oğlan! Koşun kızlar, biraz laflayalım.
Eyvah! Gördün mü Metin'i? Şunlara laf atma dedim sana. Eşek seni! Selam!
Selam Keloğlan, nereye böyle, bize mi yoksa ha?
Ne işin var sizde ya? <laughs> Geri durun, geri durun, geri...
Nereye gidiyorsun?
Ben nereye giderim ha kızlar? Ya kasabaya tuz almaya, ya değirmene buğday öğütmeye. İşte buğday torbam.
Bir avuç buğday için ta değirmene gidilir mi ya? Eşeğine yazık.
Ne yapalım? Bizim nasibimiz de bu kadar. Bir torba. Buna da şükür.
En iyisi benim gibi bir ağa kızı al da keyif çat.
Yo! Ben öyle tilki gölgesinde yatmam kızım.
Beni de almaz mısın Keloğlan?
Kusura bakma, seni gözüm tutmadı.
Aa, ya beni?
Sana da içim ısınmadı.
Beni al Keloğlan, babamın davarını güdersin.
Yo, sen bir başka yiğide varsan iyi edersin.
Sen de hiçbirimizi beğenmiyorsun.
Hı.
Demek bir sevdiğin var. Var mı? Söyle ne olur.
Canım, herkesin gönlünde bir aslan yatar.
Seninkinde?
Ceylan. Oh ya! Oh, gözleri sana, kaşları buna, ağzı şuna benzer, fidan boylu, sırma saçlı, hiç görmediğim, elimi eline sürmediğim bir ceylan benim.
Yani ne gökte ne yerde. Ya in ya cin. Ne var ne yok.
Hadi işinize! Alay edecek beni mi buldunuz? De lan! Gene daldık laf deryasına diye!
Tanrı gönlüne göre versin Keloğlan.
Sizin de bacılar, sizin de!
Çiçek Abbas filminde nikahı basmaya gidildiği esnada minibüsü kullanan kişinin İlyas Salman olmadığı ortaya çıktı. Mahallelinin yardımıyla çalıştığı minibüsle sevdiği kızı nikah masasından almaya giden Çiçek Abbas minibüsü sürüyor gibi gözüküyor. Ancak dikkatli bakınca direksiyon koltuğunda oturan kişinin Çiçek Abbas yani İlyas Salman olmadığı fark ediliyor.
Hababam Sınıfı dizisindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde Mahmut Hoca müdürüyle konuşuyor. Hafize ana müdürün yanında. Sonra Mahmut Hoca'nın yanında. Sonra müdürün yanında. Son olarak tekrar Mahmut Hoca'nın yanında. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada.
Üç Kağıtçı filmindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Dizinin bu sahnesinde Şaban kız istiyor. Kadının üzerindeki kıyafetlere iyi bakın. Sonraki sahnede Şaban gidiyor ve kadının üzerindeki kıyafetler hemen değişiyor. Sizce bu nasıl oluyor? Ha bu arada Hababam Sınıfı filmindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde öğrenciler bilek güreşi yaparken sınıfa yeni matematik öğretmeni giriyor. Gördüğünüz gibi hocanın arkasındaki tahtada yazılar var fakat hemen sondaki sahnede yazılar yok oluyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada Türkan Şoray'ın başrolde oynadığı Sevmek ve Ölmek Zamanı hatasındaki bu filmi fark etmiş miydiniz? Filmin motorlu şov sahnesinin ilk başında Şoray'ın üzerinde kırmızı bir ceket ve beyaz bir elbise var. Fakat sahneyi ilerletirsek üzerindeki elbise değişiyor. Yine ilerletirsek eski elbise geri geliyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada Neşeli Günler hatasındaki bu filmi fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde Mahmut Hoca oğluna çay götürdükten sonra ütünün fişini duvara takıyor. Evet, prize değil duvara takıyor. Peki ya siz?
Sahipsizler oyuncularının yaşlı halleri. Kaan Miraç Sezen, Ece Bağcı, Burak Berkay Akgül, Doğa Bayram, Enes Koçak, Mina Derman, Hazal Subaşı.
5 numaraysa bir Tarık Akan Gülşen Bubikoğlu filmi. İkili gündüz vakti aynı anda taksiye biniyor. Ancak nasıl oluyorsa taksiye bindikten bir süre sonra birden gece oluyor. Taksiden inerkense yine gündüz olduğu görülüyor.
Cennet Mahallesi dizisindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Dizinin bu sahnesinde karakoldalar. Gördüğünüz gibi Pembe, Yunus ve Meryem'in solunda. Ama hemen sonraki sahnede Yunus'un sağına ışınlanıyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada. Çöpçüler Kralı filmindeki bu hatayı fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde kocasına sinirlenen Hacer'in fırlattığı terlik evin camını kırıyor. Fakat dikkatli izlerseniz camın kırılmama ihtimaline karşı camı önceden çatlatmışlar. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada.
Hababam Sınıfı hatasındaki bu filmi fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde Hababam Sınıfı Kız Lisesi ile bilgi yarışmasına katılıyor. Kız Lisesi'nden 3 tane kız sahneye çıkıyor. Sahneye çıkan kızlardan bu gözlüklü olan ilerleyen sahnelerde seyirci olarak alkış tutuyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada.
Şabanoğlu Şaban hatasındaki bu filmi fark etmiş miydiniz? Filmin bu sahnesinde Şaban görevde. Gördüğünüz gibi ilk sahnede arkada orman var. Fakat sonraki sahnelerde bir anda çölde oluyor. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada. Akasya Durağı dizisinin kamera arkasını izlemiş miydiniz? Gelin izleyelim. Selena hatasındaki bu diziyi fark etmiş miydiniz? Dizinin bu sahnesinde Burak Hoca trafik kazası geçiriyor. İlk sahnede gördüğünüz gibi Burak Hoca arabanın ön koltuğunda. Fakat sonraki sahnede koltukta kimse yok. Şaka. Hemen inandınız mı? Bu bir hata değil çünkü sahnenin devamında Burak Hoca Selena'nın yanına geliyor. Hemen de saf gibi inandınız. Daha fazla saf kalmamak için takipte kalın. Ha. Arka sokaklarda bu çekim hatasını fark etmiş miydiniz? Dizinin bu sahnesinde Engin cebinden telefonu almaya çalışırken gözlüğünden arkadaki ekip gözüküyor. Peki ya siz? Adanalı hatasındaki bu diziyi fark etmiş miydiniz? Dizinin bu sahnesinde Maraz Ali şiddet içerikli şeyler yapıyor. Şimdi bu lavuğa iyi bakın. Kazanın kolları normal ama aradan bir saniye geçmiyor ki kolları sıvamış. Sizce de çok saçma değil mi? Ha bu arada.
Osmanlı'nın devleri, Gürgen Lütfü, Yanbasan Aram, Balaban Cumali kimdi bunlar? Lütfü o kadar uzundu ki endamda çamlara meydan okur, ceviz toplar, kartalı kanadından yakalardı. Yanbasan Aram şerbetli bir kabadayıydı. Kalın derisini hiçbir jilet kesmez, güvercinler şapkasına yuva yapardı. Balaban Cumali heybetli cüssesine rağmen bebek yüzlü bir ademdi ama kuvveti öyle çetindi ki dostun düşmanın omzunu çıkarırdı.